Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çilekli ve çikolatalı milkshake tarifi yapacağız. Peki ya senin tercihin hangisi? İşte başlıyoruz. Bu arada arkadaşlar size küçük bir püf tarif vermek istiyorum. Bu şekilde muzlarınız ve çilekleriniz varsa dilimleyip poşetin içine koyarak buzdolabına atabilirsiniz ve uzun bir süre muhafaza edebilirsiniz. Ben dilimleyip buzdolabına koymuş olduğum çileklerden kullandım ama isterseniz siz taze çilek de kullanabilirsiniz. Öncelikle 5 adet çileğimizi yine milkshake karıştıracağımızın içerisine alalım. 2 top çilekli dondurmamızı yine karışımımızın içerisine bu şekilde ekleyelim. Ardından 5 parça buz ekleyelim. Bu kısmı tamamen doğaçlama yapıyorum. Ben birazcık da muz eklemek istedim. Milkshake'imiz için 1 su bardağı süt ve 2 yemek kaşığı kadar balımızı ekledikten sonra artık çırpacağımızı karıştırmaya başlayalım. Yaz ayı ve akşam saatlerimizin vazgeçilmezi oluyor milkshake tarifleri. Bu yüzden mutlaka yapın derim. Zaten pek fazla vaktinizi bile almıyor. Tüm parçalar ezilene kadar, bir sıvı haline gelene kadar karıştırmaya devam ediyoruz robotumuzu. Bu video YouTube kanalımın vazgeçilmezi olacak. Bundan eminim arkadaşlar. Çünkü tadı öyle güzel, öyle ferah oluyor ki bir içen bir daha kalkıp tekrardan kendisine bir milkshake yapacak diye inanıyorum. Ve artık içeceğimiz hazır kıvama geldi. Kendinize mükemmel bir bardak hazırlayıp servise sunabilirsiniz. Demin de söylediğim gibi bir tercih meselesi. Şimdi en sevdiğim milkshake tarifine geçiyorum. Çikolatalı milkshake. Robotumuzun içerisine 1 yemek kaşığı dolusu kadar Nutella'mızı ekliyoruz. Yine 2 top kakaolu dondurmamızı ekliyoruz. Ardından 5 parça buz. Ve ben biraz çikolata sos eklemek istedim. Bu yine size kalmış tamamen. Eklemeye de bilirsiniz. 1 tatlı kaşığı kadar kakao ve 1 su bardağı süt ekleyip robotumuzu çalıştırmaya başlayabiliriz. Tüm malzemelerimizi yine bir sıvı kıvamına gelecek bir şekilde robotumuzdan geçirelim. Ben bardaklarımıza güzel bir görsellik katması için bu şekilde çilekli sos ve çikolatalı soslardan kullandım. Bunlar hazır tüm marketlerde satılıyor. Bardağıma bu şekilde bir şekiller verdim. Ve işte o ses ve o tat. Muhteşem bir çikolatalı milkshake karşınızda. Birbirinden lezzetli ve pratik tarifler için YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Afiyet olsun, kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.